Merhaba. Yumurtladı.
Hakikaten bizi de çok şaşırtan bir durumdu. Çünkü hem yeşil deniz kaplumbağası hem de caretta caretta genellikle, hatta yüzde doksan dokuzun üstünde bir oranla gece çıkarlar yumurtlamak için. Bir kısmı sabaha karşı kalmış olabilir ama sabaha karşıdır o. Mersin'de Davultepe kumsalında yaşadığımız çok olağanüstü bir durumdu. Çünkü saat üç civarında bize ihbar geldi ve biz hemen Davultepe kumsalına geldik. Bir caretta caretta saat üç gibi gündüz gün ışığı altında yuvalama yapmaya çalışıyor, yumurta bırakmaya çalışıyor. Hatta biz acaba yaralı olabilir mi falan diye düşünmüştük açıkçası. Kontrol ettik, hiçbir problemi yok. Kimse rahatsız etmeden e, yumurtasını bırakmasını sağladık. Yumurtasını bıraktı ve salimen denize dönmesini e, gerçekleştirdik ve yuvayı e, koruma altına aldık. E, bu çok yaşanan bir durum değil aslında. E, çok nadir görülen bir durum. Az önce söylediğim gibi sabaha karşı olabilir, e, gecikmiştir veya yuvayı yaparken çok zaman kaybetmiştir. İşte sabah altı gibi falan karşılaşabilirsiniz, beş gibi. Fakat gündüz gözüyle olması çok enteresandı.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Tabii e, şimdi e, bir e, birey genç e, bir bireydi. E, evet, çok genç bir birey değildi. Genellikle bizim juvenil diye tabir ettiğimiz bir e, dönem vardır. Genç bireyler e, şaşırarak erken yuvalama ya da saatli yuvalama yapamayabilirler. Bir etken bu olabilir. Bir diğer etken aslında bütün dünyayı etkileyen bir iklim değişikliği var biliyorsunuz. E, bu iklim değişikliği e, bu canlılarda da bir şaşırtmaya sebep olmuş olabilir diye düşünüyoruz. E, bununla ilgili e, yuvanın e, işte yuvadan ne kadar yavru çıkacak, e, akıbeti ne olacak onları takip ediyoruz. E, yuva başarısı ne kadar yüksek ona bir bakacağız ve değerlendirmemizi e, ona göre yapacağız.
Henüz daha çıkmadı yani.
Henüz çıkmadı. Hiç karşılaşmadım. İlk kez ilk yirmi bir yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum ve yirmi iki yıldan beri ilk defa böyle bir olayla karşılaştım.
Kaç yıldır bu işi yap?
Hatta e, üniversiteye döner dönmez bütün literatürleri taradım. Hani böyle bir vaka var mı, böyle bir bildirim var mı, en azından Türkiye'den var mı diye. E, Türkiye'den de böyle bir bildirimle karşılaşmadım. Belki olmuştur, ben rastlamamış olabilirim ama çok nadir olarak görülen bir duruma e, şahitlik ettik biz de.